Beyaz, gümüş veya altın. Türkmenistan'da otomobillerin rengine ilişkin gereksinimler sıkılaştırılıyor. Türkmenistan'da otomobillerin renk gereksinimleri yeniden sıkılaştırıldı. Başkentte, arka arkaya ikinci hafta boyunca, toplu olarak karanlık parçalara sahip arabalar ceza otoparkına giriyor, Lebap'ta krom kaplı araba parçaları için bile para cezasına çarptırılıyor. Ashgabat'ta arabaların görünümüne yönelik baskınlar yoğunlaştı. Azatlık muhabirleri bu ayın başlarında büyük baskınlar bildirdiler. Özellikle bir, iki ve üç Kasım'da sürücüler toplu halde Yubileynaya Caddesi'nde gözaltına alındılar ve beyaz bir arabadaki herhangi bir karanlık ayrıntı da dahil olmak üzere her şeyde kusur buldular. Çoğu durumda, araç sahibinin ehliyeti elinden alındı ve araç bir otoparka teslim edildi. Tutukluların yoğun akışıyla bağlantılı olarak, Ankara Caddesi'nde her zamanki otoparkı kullandıkları ek bir otopark düzenlendi. Ceza alanı hemen Ankara'daki alışılagelmiş otoparka uyarlandı. Ve insanlar hiçbir zaman hiçbir şey için para cezasına çarptırılmadı, diyor Ashgabat sakini. Azatik'in kaynaklarına göre, çoğu durumda para cezalarının ödenmesi hakların iadesini garanti etmemektedir. Tutukluların, gecikmiş olmasalar bile, önceki yıllara ait para cezalarını ödemeleri gerekmektedir. İnsanlar her şeyi bir kerede ödeseler de, bilgisayarda işaretlenmediği söyleniyor. Ve tekrar ödeme talep ediyorlar. Ayrıca şehrin her yerinde duruyorlar, diyor Ashgabat sakini. Bölgelerde yol baskınları da yapılıyor. Lebap velayatta arabalar krom parçalar için bile durdurulup para cezasına çarptırılıyor. dokuz Kasım'da Azatik'in bölgedeki muhabirleri ve kaynakları, açık renkli arabaları durdurup otoparka çektiklerini bildirdi. Polis memurları da arabaların detaylarına dikkat ediyor. Krom tekerleklerin ve araba kapı kollarının varlığı, para cezasının ve ulaşım kullanımının yasaklanmasının temelidir. Türkmenabat'tan bir kaynak Azatik'e verdiği demeçte, polis, vantların hafif, alüminyum renkli, bagaj raflarındaki tutamaklar ve orijinal ekipmanla birlikte gelen her şey dahil plastik parçaların sökülmesini veya açık renge boyanmasını talep ediyor, dedi. Yerel polisin bir diğer şartı da arabada bir video kayıt cihazının olması. Taşıma rengine ilişkin gereksinimlerin bir başka sıkılaştırılması, nüfus arasında bir hoşnutsuzluk patlamasına neden oldu. Azatlık muhabirlerinin bildirdiğine göre, sekiz Kasım'da Türkmenabat'ta bir polis binası önünde düzinelerce kişi toplandı.
Mevcut olanlar polisin eylemlerinden memnuniyetsizliklerini dile getirdiler ve ayrıca Cumhurbaşkanına yönelik eleştirilerini dile getirdiler. Aynı gün öğleden sonra geç saatlerde onlarca protestocu evlerinden alınarak Milli Güvenlik Bakanlığı'nın M N B dairesine götürüldü. Türkmenistan yetkilileri, Aralık iki bin on yedide karanlık arabaların çalışmasına yasak getirdi. Başkentte birkaç gün içinde yüzlerce araç resmi bir açıklama yapılmadan bir otoparka tahliye edildi. Ocak iki bin on sekizde renkli ve koyu renkli araba yasağı yaygınlaştı. iki bin on dokuzun sonunda yetkililer, araç rengine odaklanmalarını gevşetti. Azatlık'ın kaynakları, şu anda ülke yollarında seyahat etmesine izin verilen yalnızca üç renk otomobilin onaylandığını iddia ediyor. Beyazın yanı sıra gümüş ve altın kullanımına izin verilir. Radyo Azatlık, Türkmenistan İçişleri Bakanlığı Polis Trafik Kontrol Departmanı temsilcilerinden resmi bir yorum alamadı.